Aptal. On saat konuştum bir de ya aptal.
O pislik seni sırf benim damarıma basmak için çağırdı değil mi? Ya kendin tıpış tıpış defolup gidersin ya da ben seni rezil eder öyle gönderirim. Ucuz varoş.
Sensin varoş.
Zeynep, Zeynep lütfen sen karışma bak geceni mahvedeceksin.
Sen kimi nereden attırıyorsun ya? Ha? Sen benim kuzenimi nereden attırıyorsun? Hadi attırsana. Sen ne çamur, ne terbiyesiz bir şeymişsin ya.
Zeynep.
İnanamıyorum ya İpek. <laughs> Bir de lady gibi olacaktı bir de. Böyle Salih Bey falan diyordu tepeden tepeden.
Zeynep boş ver hadi gel biz gidelim. Hadi yürü. Hadi gel.